Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gerdanın bölümlerini anlatacağım. Kasap arkadaşlar hemen bu nasıl bir gerdan diyecekler. Çünkü şu bölüm Türkiye'de antrikot olarak satılıyor. Burada ismi değişik, baskot diyoruz biz. Birbirine bağlı parçalar var. İkisini beraber çıkardım daha iyi anlamanız için. Ayırmayı ben yapmayacağım. Arkadaşım yapacak. Yine maskeli beşlerin bir üyesi. <laughs> Şimdi geç abi sen etin başına. Şimdi arkadaşlar burası baskot ya da Türkiye'deki adıyla antrikot diye geçiyor. Fakat hiç antrikota benzer bir tarafı yok bu etin. Zaten onu antrikot videosunda anlatacağım. Çevirelim abi. Zaman zaman kolye diyebilirim ben buna gerdan yerine. Çünkü buradaki ismi kolye. Hangi parçalar var üzerinde ondan başlayacağız. Öncelikle şurada kapak kısmı var. Şöyle zaten neredeyse ayrılmış durumda. Şurada arkadaşlar ur vardır bir tane. Bunu kullanmıyoruz. Bu çöpe gidecek. Şimdi bunu buradan böyle bir ayıracağız. Hadi bakalım arkadaşım. Burada işimiz çok da fazla zor değil. Çünkü neredeyse belli yeri. Evet. Bu gerdanın kapak kısmı ne olur? Bundan kıyma olur. Yani Türkiye'de kıyma olur. Burada burgunyon denilen bir yemek, daha doğrusu daha net söylemek lazım. Şarapla pişen yemeklerde kullanılan bir et bu. Yani parça olarak da tüketilebiliyor. O yüzden burada parça ete de satabiliyoruz bunu. Ama Türkiye'de kullanabileceğiniz alan ancak kıyma olur. Şöyle bir göster abi eti. Şu şeyi de alalım. O uru da alalım üstünden yağla beraber. Hatta sonra bir yar onu görsünler. Bu yağın içerisinde gizli ve kötü bir şey saklı. <laughs> Zaten ortaya çıktı bile bakın. Evet, göz, görüyorsunuz. Hiç hoş da değil. Bu çöpe. Bunu da şimdi bir kenara koyalım. Ee, gerdanın kapağı. Öyle diyelim. Şimdi şurada bir parça var. Triangle diyorlar burada. Ee, üçgen demek aslında gibi bir şey. Şuradan girerek bunu böyle ayırmaya başlayalım. Yine bakın referans noktalarımız bağlar, dokular, bu sinir zarlarının üzerinden gidiyoruz. Yani ete girmemeye çalışıyoruz.
Evet. Bu böyle biraz içeri doğru gider. Heh. Evet. O şekilde güzel. Evet, onu da gösterelim. Bu da kuşbaşıya ya da kıymaya, sulu yemeklere kullanabileceğiniz bir et. Bu şekilde koymuyoruz tabii, temizliyoruz. Ama şimdilik bu da kenarda dursun. Burada parçaları gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Persiye dedikleri bir et var. Şuradan bak yeri belli oluyor. Persiye dedikleri, bir de alt tarafta da şenet dedikleri bir et var. Türkiye'de buna bir isim veriliyor mu bilmiyorum. Persiye, persilli ne olur, maydanozlu gibi bir <laughs> anlam taşıyor. Biraz saçma bir şey ama bakalım. Onu ayırmaya başlayalım ufak ufak. Evet. Şimdi üçüncü parçamızı, yani bizim maydanozlu parçayı çıkartacağız. <laughs> Persiyeyi. Buradan bakın zaten yeri belli. İzler belli arkadaşlar. Hiç öyle kendinizi zorlamadan bakın zarın üzerinden. Burada biraz dikkat edeceğiz. Çünkü bir incelik var bakın. Şöyle göstereyim onu. Hı. Voilà, çok iyi. Çok iyi. Tamam. Çok acele etmeden, eti bozmadan böyle güzel güzel bıçağımızla. Dikkat ettiyseniz siyah bıçağımızı kullanıyoruz. Bu demiştim size, e, sinir ayıklamak için, temizlemek için, böyle ayrım yapmak için çok güzel bir bıçak, esnek bir bıçaktır. Eti kolay kolay zedelemezsiniz. Görüyorsunuz. Burada yolumuzu buluyoruz arkadaşlar. Bakın yani arayan Mevlasında yolunu da bulurmuş. Biz de buluyoruz. Bakın gösteriyor et zaten kendine bizi. Şöyle. Çok detayın önemi yok. Önemli olan parçaları görmeniz. Evet. Yani buradan gelirsen daha kolay olacak.
Bunun altından gireceksin sadece. Evet. Tamam, al orasını gelsin. Devam, devam. Za'dan devam. Hı hı. Çevir gör bak şimdi. Çıktığı yeri gör. Evet. Görüyor musun? Şurası. Evet. Evet. Gösterelim eti. Daha önce bavet videosunu izlediyseniz çevir arkasında abi. Bavete benzer bir yapısı var. Bakın. Bu da hem kavurmaya olur hem de dinlendirirse steak gibi pişirilebilecek bir et. Fakat bununla ilgili gene ayrı bir video çekeriz. Şimdi birkaç parça etimiz kaldı. Şenet demiştim. Ne demek olduğunu ben de bilmiyorum. Kenar falan demek herhalde. Öyle bir şey olur. Bunu düz bir şekilde kesip buradan alıyoruz. Evet. Çevirelim onu da bir görsün. Bu temizlenecek tabi. Bu da bu da burgunyon olarak sattığımız bir et. Ee, kuşbaşı yemeklik sattığımız bir et. Aynı şekilde sulu yemeklerde kullanılabilecek bir et. Kıymaya da kullanabilirsiniz. Bu da bir kenarda dursun şimdilik. Şimdi gördüğünüz gibi ortaya böyle bir antrikot gibi bir şey çıktı. Neden öyle oldu? Çünkü videonun başında demiştim ya, baskot var e, üzerinde diye. Yani şöyle yapalım. Bu kısım çevirelim abi bir dakika. Daha güzel göstereceğiz. Şimdi şuraya kadar Türkiye'de antrikotla beraber satılıyor bu et. Antrikot olarak satılıyor. Fakat yapı olarak dağınık bir ettir. Antrikotla ilgisi yoktur. Antrikot ilk sekiz kemiktir arkadaşlar. Böbrek yatağından itibaren. Bunu antrikot videosunda anlatacağım. Ee, burası burada bu baskot olarak geçiyor. Kot kaburga demek. Yani bu kot antrikot da Fransızcadan girmiş. Yani kaburgaların arası anlamına göre bu da altı. Bu kısımda gerdan kısmımız. Yağlı kısmı, ince kısmı. Yine kuşbaşılara, kavurmalara rahatlıkla kullanabileceğiniz bir et. Şimdi bu kısımda steklik.
Şuradan itibaren biz şimdi bu üst tarafı şenetle beraber kestik ama burada beş kemik zannedersem şuraya kadar steklik. Buradan düz bir kesim. Düz bir kesim yapıyoruz. Büyük bıçakla alalım. Evet, dümdüz keselim. Yapısını gösterelim. Şimdi steklik etimizi çıkardık. Bu burada antrikot olarak satılmıyor demiştik. Baskot adıyla satılıyor ve bunun da bir hayli alıcısı var. Hem steak olarak pişirebilirsiniz hem de e, şiş içinde kullanılıyor. Hatta çok kullanılıyor. Burada bir sinirlerimiz var. Bir tane burada, bir tane de içinde sinir var. Onu bir ayıklayalım. Evet, baskotumuz ortaya çıktı. Bakın şimdi burada enteresanlığı göstereyim. Şu kısım antrikota yapışık olan kısım. Yani antrikottan kesildi bu. Bu buradan devamı antrikottu. E, Türkiye'de bu komple, yani buraya kadar antrikot devam ediyor. Hatta daha böyle kuyruk olarak gider şeye doğru, gerdana doğru. Ama bakın nasıl dağınık. Bir antrikot gösterelim. Antrikot değil de kot var elimde bir tane, bakın. Şimdi antrikotun yapısına bakın. Buna bakın. Aradaki farkı görüyor musunuz? Antrikotun belli bir şeyi var. Şurası nuası antrikotun. Yani burada ceviz diyorlar. Şimdi onu anlatırız antrikotta. Bu kısımda gerdana bağlandığı kısım. Bu şekilde steklik kesilip anlattığım gibi yani artık iki santim genişliğinde güzel olur. Bu kemikli de satılıyor. Ha, kemikli de bir tane gösterelim. Bu da kemiklisi. Bunu da kenara ayıralım. Şimdi gerdana devam edelim abi. Üzerindeki siniri alacağız. Şu siniri ve bu siniri kaldıracağız. Şimdi gerdanın üzerinde aslında üç parça et var. Fakat bunlar birbirlerinden çok farklı etler değiller. Bakın üç katman daha var. Fakat bunu dağıtmaya gerek yok. Bunlar da yine kuşbaşıya Parça ette yani veya kıymaya kullanılabilecek etler. Eğer bunları da ayırmak isterseniz şu bölümü. Hatta ayıralım bunu da biz. Şimdi bu kalan gerdan arkadaşlar, teknik olarak birbirinden ayrılabilen, yine yani ne diyorduk, anatomik ayırma yapabileceğimiz üç parçadan daha oluşuyor. Fakat ticari olarak bunu ayırmadan satıyoruz. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela biz bugün ayıracağız. Ayıralım abi şunu. Harika bir kavurmalık çıkıyor buradan. Değil mi?
Aynen öyle.
Böyle lif lif ayrılan, ağızda dağılan nefis bir kavurma oluyor bu etten. Diğer et de aynı şeyi taşıyor yani aynı özellikleri taşıyor. Yine e, şiş için yani kullanılıyor. Şiş kebap için kullanılan bir et. Olur mu diyeceksiniz. E, işte bazı hayvanlarda oluyor arkadaşlar bunlar. Her cins hayvanda da olmaz. Onu da söyleyeyim. Evet, bakın. Burada da bir hafiften bir şeye benzer. E, neydi onun adı?
Akiyet var o.
Hı?
Akiyet var o.
Agiyet Baron'a benziyor, evet. Agiyet Baron'a benziyor bu et. Ee, agiyet şey demek, böyle uzantı, çıkıntı, çıkıntılı etlere agiyet diyorlar.
Gerçekten de
Bu tavuğun da olabilir yani. Hakikaten agiyet Baron'a benzedi bu et. Şimdi şurada bir parçamız daha var. Bunu da ayıralım. Evet. Bu parça da çok yumuşak bir parçadır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Antrikotun üst tarafı bu. Aynı zamanda uzanır yani antrikotun üstüne kadar uzanır. İncelir. Böbrek yatağına doğru gittikçe incelir bu et. Ve bu kalan etimiz. Şurada sıyırdığımız kemiklerin kalan etleri var.
son bir parça artık.
Bir de bakın bir gerdandan kaç parça et çıkardık arkadaş. Fakat bakın bunu bir daha söylüyorum. Ticari olarak bunlar ayrılmıyor. Sadece ben burada anatomik ayrılabildiğini gösteriyorum. Şuradan bir gir bakalım abicim, oradan da bir şeyler bulacaksın. Gördün mü? Şimdi bunu anlatmam lazım. Şimdi bu bunun üstünden çıktı ve ticari olarak ayırmıyoruz dedik ama ikisi aynı yapıda et değil. Bu daha çok steak haşe için kullanılır. Steak haşe dediğimiz şey de yani kıymanın steak haline getirilmiş şey, sıkıştırılmış kıyma, hamburger köftesi gibi düşünün.
Hamburger köfte.
Bu yine kavurmaya veya diğer yemeklere kullanacak harika bir et. Tabi bunların üzerinde çalışmak gerekiyor. Böyle kesmiyoruz. Kaç parça etimiz oldu abi? Bakın bir gerdandan neler çıktı.
Şimdi parçalarımızı şöyle bir göstereyim size. Bu üst kapak, şenet ve bu parçayı kıymalık ayırıyoruz arkadaşlar. Stekece dediğimiz bundan yemeklik de olur. Bunlar yine kuşbaşıya, hatta şu parça kavurmaya, yine bu ve bu gayet uygun parça. Bu dinlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine bu parça temizlendikten sonra biftek yapılabilecek bir parça ve yine bu, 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 bunlar, yani şu görmüş olduğunuz grup şiş içinde kullanılabilen parçalar. Tabii çok tazeyken değil. Bir de bir şey hatırlatmakta fayda var. Ee, burada çalıştığımız etler on yedi on sekiz aylık, on dokuz aylık etler. Yani iki yaşını geçmiş sığırlarda bu sonucu alamazsınız, haberiniz olsun. Bu da antrikotun devamı dedik. Baskot steak olarak kesilip e, satılan bir et. Evet, gerdan videomuz bu kadar. Şöyle parçaları bir daha göstereyim. Bu arada arkadaşıma da teşekkür ederim. El salladı. Teşekkür ederim. Bak bana yardımcı oldun. Böyle bayağı bir iş çıkardık. Hadi bunları satalım şimdi. <laughs> Ben bir de bunu satmak var. Patron gelmeden ortalığı topla. <laughs>